Yumurta
Olduğu için, erginleri gördüğümüz için zararının olduğunu biliyoruz.
Şeyde kalıyorlar. Vurduğumuz zaman düşüyor.
Yani o zaten 10-20 tane yumurta bırakıp böyle devam ediyor.
Bayağı şey.
Evet, yumurtası var ya. Murat Bey gel.
Burada bulduk. Şöyle bak hala dolaşıyor. Şimdi dolaşıyor şeyde.
Evet. Kader Bey gel.
Çok güzel oldu yani.
Evet.
Şimdi bunu öğrendik yani.
Salım gel.
Hani
Samuray arısı bu.
Arı bunlar ya.
Evet, samuray arımız bunlar.
Şimdi bunlar gidip yumurtalarını bunlara bırakacaklar. Bunlar gelişirken oradaki yumurtadan çıkacak olan kokarcaları imha ediyorlar. Dolayısıyla onlar yetişemiyor. Dolayısıyla biyolojik mücadele şeklinde.
Müdürüm onu ters çevirip boşaltabilirsiniz. Yani üstten vurduğumuz zaman bu şekilde bırakıyoruz. O çıkmamış olanlar da çıkıyor içeri.
Onlar da olgunlaşma süresini tamamlayınca
Faydalılardan bahsediyorum.
bu da bu aşamaya gelecek yani. Oradaki de yumurtalar olgunlaşınca çıkıp Kahverengi kokarca dediğimiz başta fındıkta zararlı yapan zararlı türümüz son yıllarda ülkemize giren, iklim değişikliğine bağlı olarak da dünya genelinde yayılışını artıran ve 2016-2017 gibi ülkemize giren zararlı türlerden bir tanesi. Ülkemize de girişi 2016-2017 gibi Gürcistan üzerinden girişleri başlamıştı. Hatta biz o yıllarda Artvin'de çalışırken mandalinalarda daha çok zararlısını tespit etmiştik. Mücadelesine başlamıştık. Ve 2024 yılına kadar da bu zararlı maalesef Marmara bölgesine kadar bir şekilde ulaştı. Doğal şartlarda yılda 70 kilometre kadar uçabilen bir tür zaten. Ama bunun dışında da birçok faktörle beraber yayılışını hızlı olarak gösterebilen bir türümüz. Zararlısına baktığımız zaman da birçok zirai ve türlerimizde zarar yapabilen türlerin başında geliyor. Özellikle meyvelerde, sebzelerde yoğun bir şekilde zarar yapıyor. Son olarak da yöremizdeki fındık türümüzde aşırı bir zarar yapmaya başlayan bir türümüz. Bununla mücadele olarak da bakıldığı zaman da Tarım Bakanlığımız Tarım Araştırma Laboratuvarı'nda yırtıcısını üreterek mücadele yapıyor. Ya böcek türlerinde yapılan mücadele türlerine baktığım zaman bunda 4 türünde de mücadele yapabiliyoruz. Mekanik dediğimiz erginlerini veya yumurtalarını toplayarak imha edebiliyoruz. Biyoteknik dediğimiz bunların feromonlarını asarak tuzaklarla mücadele edebiliyoruz. Buradaki karşı cinsi özellikle de çiftleşme aşamasındaki süreçte karşı türün feromonlarını tuzaklara koyarak tuzaklara toplayıp imha edebiliyoruz. Kimyasal ki çok kullanmıyoruz. Çünkü sadece doğalcıl yaklaşımına baktığımız zaman çok tercih ettiğimiz bir tür değil ama zorunlu hallerde kullanılan bir tür. Kimyasal mücadele yapıyoruz. Biyolojik mücadele dediğimiz, yani bu türün yırtıcısı olan türleri laboratuvar ortamlarında yetiştirip doğadaki doğal dengeye olaya getirmek aşamasına kadar bu mücadeleye destek vermek amaçlı yaptığımız mücadele çalışmaları. Biz daha ilk baştan itibaren beraber özellikle tarım müdürlükleri dedim ya, tarım araştırma laboratuvarlarında bunun zararlısını yapıyorlardı. Biz de orman bölge müdürlüğü olarak Bakan Beyimizin ve Genel Müdürümüzün talimatlarından sonra bölge müdürlüğümüz bünyesinde bulunan Orman Zararları Mücadele Laboratuvarımızda biz de bunun yırtıcısını üretmeye başladık. Bu yıl verilen programımızın üstüne bir yırtıcı geliştirerek salımlarını yapıyoruz şu anda. Laboratuvar ortamında yırtıcısını yetiştiriyoruz. Bunun için de önce anaç kokarcaları alıp laboratuvar ortamında yumurtlamalarını sağlıyoruz. O yumurtalarımızı daha sonra biz elimizdeki faydalı böcek Anaçlarından beraber parazitleme yaptıktan sonra da çıkan faydalı böceklerimizde zarar gördüğümüz alanlara salımlarını yapıyoruz. Tabii ki öncelikle zarar olan alanlar tespitleri yapılıyor. Bunun içinde feromonlar asılıyor. Feromon tuzaklarına beraber zaten amaç tespit yapmaktır yani. Var mı yok mu yani astığımız feromona zaten böcek düşüyorsa oradan tespit yapabiliyoruz. Veya fiziki olarak zaten böcek bir yerde eğer popülasyonunda epidemi durumuna geçmeye başlamışsa zaten fizik olarak gözlemleyebiliyoruz. Ama daha çok feromon tuzaklarından beraber tespitler yapılıyor. O zarar gören alanlara da başlamak üzere yetiştirilen faydalı böcek miktarına bağlı olarak da salımlar yapılıyor. Yani bir sefer yavrulayan bir tür. Bu da Mart'tan sonra zaten aktif hale geliyor. Ekim sonuna kadar. Ekim sonundan sonra artık kışlığa geçiyor. Yani uyku pozisyonuna geçiyor kışı çıkartmak için. O Mart'tan Ekim arasındaki periyotta biz de üretebildiğimiz miktarda faydalı böcek üretip salımlarını yapmaya ve bu süreçteki tarım müdürlüklerimize destek olmaya çalışıyoruz. Bunlar zaten yumurtalarını 20 ve 40'lı gruplar halinde yumurtluyorlar yani anaç böcekler. Biz oradaki gruplara ve onun civarında olan zaten bu biyolojik gereği kokusundan gidip bulabiliyor zaten yani. Biz saldığımız faydalı böcekler o yumurtalara veya civardaki diğer yumurtaları kokusundan ve takibinden gidip bulup onlara kendi yumurtalarını bırakıp onları parazitliyor. Oradaki parazitlemedeki amaç da kendi salmış olduğu yumurtasının gelişme aşamasında kokarcanın yumurtasından besleniyor. Onu öldürüyor, o yumurtadan kendi yumurtasının gelişmesini sağlıyor. Dolayısıyla o türün çoğalmasını engelliyor. Samuray arısı dediğimiz zaman çok büyük bir şey bekliyoruz ama çok küçük, gözden zor görülebilen bir türümüz. Bu zaten yumurtasından, o öteki yumurtanın zararlı yumurtasını yumurta bırakarak oradaki mücadele yapan bir türümüz. Yoksa gidip onu birebir imha eden bir türümüz değil. Yumurtaların birbirini yiyerek çoğalmalarını engelledikleri bir mücadele şekli. Bizim bu seneki programımızın 5000 civarında deneme amaçlı zaten. İlk defa biz kendi laboratuvarımızda bunu yapıyoruz. 5000 civarında bir yumurta salmayı planlıyoruz ama önümüzdeki yıllarda bu katlama olarak artık işi tamamen tekniğini arkadaşlar da öğrendiler. Hızlı bir şekilde verilen programa dahilinde bunları artırıp tarım müdürlüklerimizin yaptığı salımlara destek olmak amaçlı biz de salımlar yapacağız.
Şu anda yapılan yerinde olan bir mücadeledir. Ama bu sene 3. yılı kokarca böceğinden bayağı sıkıntı çektik. Bunun insan sağlığından daha ziyade tarıma zarar verdiği gibi tarımda da ekonomiyi de etkiliyor. Patates olsun, salatalıklar olsun, biber, patlıcan fideleri olsun, bunları da tamamen etkiliyor. Zaten etkilediği gibi de bu dikilen fidanlar da tamamen yerlerinde kalıyor. Yapılan bu sefer zahmet hepten heba olmuş oluyor. Biraz önce görevli arkadaşlar geldi samuray salımı yaptılar. İnşallah ondan da büyük bir fayda göreceğiz ve test yapılmıştır. Deneyleri yapılmıştır. Fayda görüleceğinde emareleri ortadadır ve faydalı olacağını da tahmin ediyorum.